Yemyeşil, cıvıl cıvıl bir ormanın tam kalbinde biri bembeyaz tüylü, diğeri ise parlak siyah tüylü iki sevimli arkadaş yaşarmış. Beyaz tavşan ve kara ördek. Bu iki sıkı dost bir gün heyecan verici bir karar almışlar. Birlikte tatile çıkacaklar. Her ikisi de bu fikirle havalara uçmuş. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte maceraları başlamış. Beyaz tavşan özenle hazırladığı sırt çantasını omzuna takmış. İçinde ne olur ne olmaz diye bir sürü lezzetli havuç varmış. Kara ördek ise yanına minicik şirin bir şemsiye almış. Güneşten mi korunur, yağmurdan mı saklanır kim bilir. Beyaz tavşan yola çıkarken bilge bir edayla, "Kara ördek, tatilde bol bol eğlenelim ama sakın kurallara uymayı unutmayalım, tamam mı Sadist?" demiş. Kara ördek de kocaman gülümseyerek arkadaşını onaylamış ve eklemiş: "Elbette ve en önemlisi her zaman dürüst olalım." Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken karşılarına masmavi pırıl pırıl bir göl çıkmış. Sanki gökyüzünden bir parça yeryüzüne düşmüş gibiymiş. Gölün kenarında hayat tüm hızıyla devam ediyormuş. Fındık yanaklı bir sincap kış hazırlığı için durmadan ceviz topluyor, ağırbaşlı kaplumbağa ise sıcacık güneşin tadını çıkararak kabuğunu ısıtıyormuş. Beyaz tavşan ve kara ördek yeni yüzler görmenin heyecanıyla hemen onların yanına gitmişler. Kara ördek samimi bir sesle "Merhaba, biz tatile çıktık da sizinle tanışmak çok isteriz" demiş. Kaplumbağa gözlerini yavaşça aralayarak onlara bakmış ve "Hoş geldiniz, ne güzel düşünmüşsünüz. Ama küçük bir uyarım var. Bu gölde yüzmek çok keyifli olsa da güvenliğimiz için hepimiz sıraya gireriz" demiş. Beyaz tavşan ve kara ördek bu kuralı duyunca hiç tereddüt etmeden hemen sıranın en sonuna geçmişler. Onların bu saygılı davranışı göl kenarındaki diğer tüm hayvanları o kadar mutlu etmiş ki hepsi onlara sıcak bir gülümsemeyle karşılık vermiş. Sıra onlara geldiğinde gölün serin sularında neşeyle yüzmüşler. O sırada telaşla cevizlerini taşımaya çalışan sincap yanlışlıkla kara ördekin kenara bıraktığı küçük şemsiyeyi almış. Kara ördek durumu fark edince hiç sinirlenmemiş. Aksine arkadaşça bir tavırla sincapın yanına gitmiş ve gülümseyerek "Sevgili sincap, o benim şemsiyem ama istersen cevizlerini taşımana yardım edebilirim. Birlikte daha kolay olur" demiş. Sincap şemsiyeyi elinde görünce çok utanmış. Hemen "Çok özür dilerim kara ördek, dalgınlığıma gelmiş" diyerek şemsiyeyi geri vermiş. Kara ördekin bu anlayışlı ve yardımsever tavrı aralarında sıcacık bir dostluğun başlamasını sağlamış. Dürüstlük ve saygı en güzel köprüleri kurmuş. Gün batarken gökyüzü turuncu ve pembe renklere boyanmış. Beyaz tavşan ve kara ördek yorgun ama mutlu bir şekilde göl kenarına oturup günü değerlendirmişler. Tatilleri boyunca hem kurallara uymuş, hem dürüst davranmış, hem de sincap ve kaplumbağa gibi harika yeni arkadaşlar edinmişlerdi.
Beyaz tavşan derin bir nefes alıp "Bugün ne kadar çok şey öğrendik, değil mi? Saygı, dürüstlük ve kurallar dostluk bağlarını ne kadar da güçlendiriyormuş" demiş Konşu Damişoku. Kara ördek de arkadaşına katılarak "Kesinlikle ve tatillerin sadece eğlenceli değil, aynı zamanda ne kadar öğretici olabileceğini de gördük" diye eklemiş. O günden sonra ormandaki bütün hayvanlar beyaz tavşan ve kara ördekin bu güzel davranışlarını kendilerine örnek almışlar. Çünkü bu iki sevimli arkadaş tatilde bile iyi kalpli, saygılı ve dost canlısı olmanın ne kadar önemli olduğunu herkese göstermişti. Onların dostluğu tüm ormanı aydınlatan bir ışık gibiydi.